Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Age of History ikide bin dört yüz kırk Osmanlı senaryosundan, Fatih Sultan Mehmet senaryosundan hepinize merhaba. Öncelikle kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için çok çok önemli. İnşallah güzel yerlere gelir. Beraber güzel canlı yayınlarda samimi bir ortamla beraber güzel yerlere büyürüz. E, bu serimizin üçüncü bölümü tahmini. E, geçen bölümlerde ne yapmıştık? Rumeli ve Anadolu'yu zapt altına alıp bayağı bir güçlenip Memlük Devleti ile bir ittifak kurup e, bu bölümde ise muhtemel bir Memlük Savaşı bekliyorduk. E, bakalım nasıl gelişecek. İnşallah güzel bir şekilde ilerler. E, Osmanlı'nın topraklarını neredeyse iki katına çıkardık. E, kırk sene içinde bin dört yüz kırkta başladık. E, çok çok güzel büyüdük. E, Anadolu'da Anadolu'daki paşamızın elinde yüz bin kişilik, Rumeli'deki paşamızın elinde de seksen binlik, toplam yüz seksen binlik bir e, ordumuz bulunmakta. E, güzel savaşlar atlattık. Güzel geldik buralara. İlk önce ben şu an yapmak istediğim şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Burada Kırım Hanlığı, Ceneviz, iki birim toprağı olan yer, Çerkes'e bir de burayı alıp e, burada güzel bir toprak bağını yaparak Karadeniz'i bir Türk Gölü haline getirmek istiyorum. Hatta şu an bununla, evet, bunun üstüne birazcık gideceğim. E, teknolojide birinci miyiz? Değiliz. E, teknolojiye bir ufak bir yatırım yapalım şöyle. Aynen, birkaç tür teknolojiye yatırım yapalım. Daha sonrasında işimize odaklanalım. Ne var? Ne eksi var? Hastalık çıkmış. Ama geçer. Gayet güzel büyüdük. Serilerimiz çok güzel ilerliyor. Kanalımız çok güzel ilerliyor. İnşallah daha güzel yerlere geliriz diye ümit ediyorum. Tamam. Geç. Araştırmayı kapattık. Teknolojide ne yaptık? Evet, teknolojide güzel. Güzel, teknolojide iyiyiz. Şimdi burada bunlar mı saldırsa, Kırım'a mı gitsek? Böyle ilişkilerimize bakalım. Eksi yetmiş altı, eksi yetmiş bir. Hmm. Bizim burayı bir toparlamamız lazım. Aynen öyle abi. Bizim buraları bir toparlamamız lazım. Ee, Rumeli'deki ordumuz değil de Memlük'le aramız nasıl pek de iyi değil. Ee, şu buradaki yüz binlik ordumuzu ufaktan ben Kırım tarafına doğru hareket ettiriyorum. Nasıl yapacağız burayı biliyor musun? Şöyle yirmi beş bin. Aynen öyle. Gel. yirmi beş bin. yirmi beş bin. Buraya da bir yirmi beş bin. Geri kalan tamam. dört tane generalimizin emrine verdik abi ordumuzu. Generallerimiz yüz bin kişilik Osmanlı orduları e, Kırım bölümüne doğru ilerledi. Ve şu an Kırım Hanlığı ile beraber bir savaşımız olacak. İlk başta tabii her savaştan önce yaptığımız eyalet talep edeceğiz. Bütün topraklarını isteyeceğiz. Bize bağlı, sıhhat içinde yaşayabilirsiniz. Bağlanmazsanız zorla alırız.
Gördüğünüz gibi kabul ettiler. Gayet iyi. Gel buradan. Ee, buna da gönder. İki birim toprağı istiyorum. Bu da kabul etti. Gel buradan Ceneviz. Ee, Ceneviz bilmiyorum kabul eder mi? Ceneviz birazcık burnu diktir. Ama e, Osmanlı'nın karşısında hiçbir güç hiçbir şekilde kalamaz. Bak gördüğünüz gibi kabul etmedi. Şimdi ne yapalım? Orduları ilerleteceğim ben. Ordularımız ilerlesin. Biz de o ara buraları asimile edelim. Aynen öyle. Biz o arada buraları asimile edelim. Buna göndereceğim. Buna savaş açacağım. Yapacak bir şey yok abi. Kabul etmedi. Kabul edebilirdin. E, güven içinde yaşayabilirdin Osmanlı himayesi altında ama kabul etmedi. E, sıkıntı yok. Etmeyebilirsin. Bir senin doğal hakkın. Zorunda değilsin. Mecbur değilsin. Ama e, kabul etmediğin sürece biz de seni kusura bakma yeriz. İstediğin kadar saldırabilirsin. İstediğin kadar saldırabilirsin. Her türlü sen biteceksin. Her türlü seni yiyeceğiz. Zaten hiçbir şekilde bir ordu gücü yok. Hiçbir şey yok. Saldır. Buradaki ordumuz da buraya gelsin. Ha, Ceneviz'in yüzde yüzünü aldık. Hatta buradaki topraklarını dahi almışız. Şimdi e, buraları bana vereceksin sen. Ceneviz'i vasallaştırabiliyor muyuz? Evet. Ceneviz'i vasallaştıracağım. Ceneviz benim vasalım olacak. Ceneviz burada benim vasal devletim olacak. Ceneviz'den vergi dahi almayacağım. E, para ödemeyelim. Tamam. Ceneviz'den para almıyorum. Bak özgürlük arzusu varmış. Şimdi gel buradan neresi? Çerkes'a. E, aynı şekil her zaman yaptığımız usul. Biz kibarca istiyoruz toprakları. Verirsen verirsen, vermezsen alırım yani o toprakları senden. Bak ne güzel. Bak ne güzel kabul ediyor yavrum benim. Ee, son olarak e, burada bir devlet de var. Buna da ultimatom gönderiyoruz. Eyaletlerini talep ediyoruz. Burayı da verdikten sonra e, Karadeniz artık bizim himayemiz altında bir devlet oluyor. Birim toprağı varmış bunun.
Buna da gönder. Tamam, çok iyi. Ee, burayı da kolonize et. Oradaki ordumuzu sil. Bak, Karadeniz'i çok güzel bir şekilde zapt ettik. Hem de var ya çok çok az bir ordu kaybıyla. Ee, buradaki ordularımız şöyle Karadeniz sahillerine doğru gelsin. Buraları hemen biz asimile işlemlerini başlatalım. Aynen öyle. Buralar asimile olmaya başlasın. E, birazcık tabii para illaki gidecek yani dolayısıyla. on binlik bir kayıp vermişiz. on binlik. Ee, ödenebilir bir kayıp. Aşırı büyük bir kayıp değil. Böyle paramız yetsin, her tarafa elli tur elli tur yapalım. Ver şöyle. Geç bakayım. Geç. Tam başka bir yer kaldı mı? Diğer taraflar seksen turluk yerler. Tamam, pek de mühim değil oralar. Her tarafa çok güzel bir şekilde zapt ettik. Her taraf bizim kontrolümüz altında. Ee, şu an e, Macaristan. Allah Allah. Macaristan kimle savaşta? Birkaç tane ufak devletle savaşta. Macaristan burada çok büyük ölçüde büyümüş. Evet, şu an dünyanın en güçlü devleti olma yolunda ilerliyoruz. Osmanlı İmparatorluğu olarak e, bayağı güzel yerlere geldik. E, şurada birkaç yere ufaktan bir liman yatırımı yapmak istiyorum. Buradaki ufak topraklara böyle limanlarımızı koyalım. Burada ileriden ileride buralardan çok asker alacağız. Aynen öyle. İleride buralardan çok asker alacağımız için e, ulaşım kolay, kolay olsun diye şimdikten şöyle e, buraları limanlarla donatacağız. Gayet iyi. Aslında bu Kırım bölgesine de şöyle bir e, elli elli beş binlik bir asker tümeni göndersek, başına da güzel bir generallerimizden, güzel paşalarımızdan birini versek iyi olur. Burası da bir ayrı cephe gibi bir şey oldu bir nevi. Son bir yere liman. Tamam, bu kadar. doksan bir binlik ordumuz var şu an. Bu ordumuz ee, Yozgat'a doğru gelsin. Burada bununla saldırmazlık anlaşmamız varmış yetmiş turluk. Bununla da bir saldırmazlık yapsak. Kabul eder misin? Etmiyorsun. Bak bu savaş açar gibi ama pek de korkmuyorum şu an. Ee, Macaristan devletiyle bir ittifak söz konusu olur mu? Evet. Ee, Macaristan'la bir ittifakımız şu an oldu.
Ya burası Macaristan. Ben Macaristan ittifak göndermek istiyorum. Bak gayet iyi. Venedik kimlerle? Şimdi Venedik'i bu ittifaktan atacağım. Evet, gördüğünüz gibi Venedik şu an ittifaktan atıldı. Venedik tek başına kaldı şu an. E ne olacak? Venedik'i ittifaktan attıktan sonra ben Venedik'i ve buradaki birkaç tane adayı alacağım. Venedik tamamen yalnız kalacak. E, buradaki ordumuzu şöyle biz bir e, yüz bine tamamlayalım. Gel bakalım sen buraya git. Az bir şey daha oraya yardım lazım. Tamam. E, yüz binlik ordumuz hazır. Ama tabii ben buradaki orduyu ellemeyeceğim. Oradaki ordumuz orada kalsın. E, ben buradaki seksen binlik orduyla Venedik'i buradan atacağım. E, buralara şöyle aşırı bir ordu getirmeye gerek yok. Birkaç tane e, subayımızı gönderiyoruz buralara. E, buradaki toprak parçasına şöyle ne kadar göndersek? yirmi beş bin. yirmi beş bin adalar almak için geri kalan topraklarda, geri kalan askerlerimiz de buralara doğru ilerlesin Venedik'in ana topraklarına karşı. Geri çevir. Güzel, ordularımız yerine, yerlerine yerleşti. Öncelikle Venedik'e ee, ultimatom gönderiyorum. Kimin vasalı? Bu da, bu da Venedik'in. Bu da Venedik'in. İşte Venedik'in. Ee, dur bakalım, biz Venedik'e bir savaş ilan et. Bunun diğer vasallarına da savaş ilan et. Buna birazı buraya geçsin. Gel biraz da bunun başkentine gitsin. Buradaki ordu da bunun limanına çıksın. Güzel. Bak ne kadar güzel aldık. Her tarafını aldık var ya, her tarafın hiçbir toprağı kalmadı. Mahvettik resmen bunları. Gel bakalım. Sen de oraya ilerle. Oradaki adaları alacak o. Gel sen de. Oo, burada Venedik'in toprakları var. Dur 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 dur. Dur dur, orada toprağı varmış onun ya. Ben onu bilmiyordum bak. Orada toprağı varmış onu bak bilmiyordum ben. Ee, şimdi buraya bir liman kondur. Buna gel buradaki orduyla. Ee, Niye çıkmıyor ya? Buralar bizim topraklarımız değil. Ulan kırmızı olunca ben de var ya bizim zannettim ha. Allah kırmızı olunca bizim topraklarımız zannettim. Ben de diyorum niye gitmiyor bu, emir veriyorum. Ee, yok. Bosna Krallığı ile savaşmayacağım. Bosna Krallığı ile savaşmayacağım. Tamam, Venedik'in tamamını el koyduk. Cenemiz bağımsızlık ilan etmiş. Tamam, istemiyorum zaten onu. Şimdi gel Venedik'le bir barış. Önce şu içimdeki toprakları alacağım. Buradaki adaları alacağım. Daha sonrasında şuradaki iki birim toprağı alacağım. Buradaki bir birim toprağı alacağım. Ee, Venedik Devleti'nden savaş tazminatı istiyorum. Ve vasallaştıracağım. Aynı şekilde bu iki devletten de savaş tazminatı. Tamam. Gayet iyi. Çok çok iyi. Her tarafı asimile edelim. Şimdi buralarda liman var mı? Liman gel koy buralara. Gel bak bakalım şuralara bir. Bayağı güzel büyüdük. Ee, şu Rumeli'deki büyüyüşümüz bayağı muhteşem oldu. elli dokuz binlik ordumuz. Ee, yıprandı ordumuz biraz. Doğrudur yani, yıprandı ordu biraz. Haliyle. Buralardan şöyle birazcık asker basalım. Biz şu Bosna'ya da ufaktan bir dalalım ya. Gel. Kaldırın abi. Ya of. Ulan alamadık hiçbir şey ya. Aldı mı tamamını Bosna'nın? Bak şöyle şuralar benim olsa. Tamamını alırım senden ha. Hiç şey dökmedim, tamamını aldım. Hiç de zındık kadar da toprak vermedim bunlara. İlişkilerim geriledi mi? Askıya almış. Hiç de umurumda bile değil. Ya böyle alırlar elinizden toprağınızı. Gel bakalım. Böyle alırız abi milletin elinden toprağını. Ya gördün mü?
İşte böyle. Buralara ver yüz turluk asimileyem de bir de. Of, on numara. on numara abi, orada işimiz oldu. Bakın gelin. Savaş tazminatlarını da aldık. yetmiş sekizlik. Gel biraz ordu bas. seksen binlik ordu. İsmail kampı neredeydi ya? İsmail kampı yukarıda, sen yukarı gel. Ee, neye geçtik? Keşifler çağına geçtik. Bizim şu an e, yapacağımız şey nedir biliyor musun abi? Evet, yapacağımız şey belli. Gel bak bakalım. Macar'la ittifakız. Macar kimle savaşta? Değişik bir devlette. Memlük kimle savaşta? Şimdi Memlük devletini bu ittifaktan atıyorum. Memlük de devletinin bizim ittifakımızda yeri yok. Şimdi kırk beş bin. Gel buraya. kırk beş bin. De gel on bin. seksen bir binlik orduyu da gel. Ee, seksen bir binlik ordumuzu da nasıl yapacağız? Hmm. Burada ikiye böleceğiz. Ordularımız bir gelsin bakalım. Ee, Memlük devletine ben şey vereyim. Kaç turluk askeri erişim vereyim, on turluk. Gitsin benim ülkemden şeyleri alsın. Askerlerini çıkarsın benim ülkemden. Defol git benim ülkemden, çıkar askerlerini. Çıkar benim ülkemden askerlerini. Heh. Asimile işlemleri falan da bitiyor. Tamam, sıkıntı yok. Bak benim sınırlarıma geliyor, bak şuna bak. Ya sen bittin bittin. Sana şöyle ben yüz elli turluk bir söveyim de. Kim bunu askeri geçti benden? Saldırmazlık falan da yok, hiçbir şey de yok sende. Evet, şimdi Memlük Devleti'ne gireceğiz abi. Gir. Ben Venedik'le ittifak olmamam lazım. Venedik benim vasal. E bundan vergi alma. Vergi almıyoruz, şımarıyor. Al vergi. Köküne kadar vergi al. Dengeli bir vergi alsak. Böyle yüzde onluk. Lan sıfır yapalım hadi şunu, sıfır.
Aa, bunlara iyilik miyilik yaramıyor. Bunları geç. Biz işimize odaklanalım. Memlük devletine savaşımızı ilan ettik. An itibariyle Memlük'e dalıyoruz. Şansı yok. Bizim karşımızda var ya, zerre kadar bir şansı yok. Bakın görün, Memlük var ya, mahvolacak abi, mahvolacak. Aha görüyorsun. Görüyorsun, hiç hiç karşı bile koyamıyor. Buradaki ordu oraya gitsin. Bak şu an buradaki orduyu ne yapacağım ben? Başkentine göndereceğim. Başkentini ele geçireceğim bunun başkentini. İnşallah buradaki ordu az değildir. Birazcık az gibi geldi var ya, orada bir pişmanlık olabilir. İnşallah öyle bir pişmanlık yaşamaz orada. on beş bin şöyle buradaki ordularımızı yay. Ulan on yedi binlik. Bak ne bu? Tek enflasyon. E, ver araştırmaya parayı. E, geri gelin. Geri gelin. E, yapacak bir şey yok. Yanlış yaptık orayı biraz, evet. Buradaki ordularımız da ölecek. Birazcık yanlış bir siyaset yaptık biz şu an. Birazcık değil, bayağı bir yanlış siyaset yaptık. Ya oradakiler hareket ettirme işte onları ya. Oradakileri hareket ettirirsen ne olur? İyi olmaz. Gel bakayım şöyle aşağı siz. Bir daha yayıl. İlerle abi, ilerle. Memlük düşer. Başkent elimizde. Adamlar yönetime karar dahi veremiyor. Hiçbir şey yapamıyorlar. Ee, tamam. Askerlerimiz açlıktan ölüyormuş.
İlerleyin siz. İlerleyin abi. Daha aşağı doğru. Bari buradan buradan ittirelim de şey olsun. Memlü'yü deşelim geçelim abi burada. on üç binlik ordu orada kalsın. Ordu bakım maliyeti biraz azalsın. Gel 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 sen gel. Şimdi bayağı bir geliyoruz abi. Buraya bir takviye lazım. Buraya bir takviye kuvvet sanki lazım. Vallahi buraya bir takviye kuvvet lazım ama nasıl yapacağız şimdi onu ya? Geriden ordu getirebilirim aslında da. Abi sen gel. Buraya çık. Sen de buraya. Bak. Bize savaş açtı. Bize savaş açmış. Ee, barış yap. Barış yapmazsan canını fena yakarım senin çocuk. Bak gel sen de barış yap. Senin üstüne Macar'ı salarım. Tamam, ilerliyoruz. İlerliyoruz. Burayı kuvvetlendirdik. Sen geri gel. Eşit bir şekilde dağıl. Ya. Böleceğim. Siz de buradan ilerlemeye devam edin. Hmm. Böl ikiye. Hadi la şey dakika uzuyor biraz. Aha. Evet. Bir bölümde de Memlük'ü de bitirerek abi baya baya topraklarımızı genişlettik. Çok da güzel büyüdük. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.